Ben Vignetim Teknoloji firmasının kurucu ortaklarından Şevki. Biz Avrupa'daki otobanların yol vergilerini tek bir platforma toplayan bir aslında yazılım firmasıyız. H G S de bunlardan bir tanesidir. Biz bunları tek bir platforma toplayan, insanların her ülkenin farklı regülasyonlarını öğrenmek zorunda olmayan, ceza yeme olasılıklarını düşürdüğümüz aslında bir uygulama geliştirdik. T üç Girişim Merkezi aslında Türkiye'deki önemli girişim merkezlerinden bir tanesi. Getirdiği avantajlardan önemli mesela network, yatırım fırsatları belki ve yani aslında bu ortam. Özellikle mesela T üç girişim tarafında seçilen beş girişimlerden bir tanesiyiz ve herkesin bir hikayesi var ve ben bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. İnsan yaptığı hatadan ders çıkarırsa ileriye gidebilir her zaman. Benim de kendi hayatımda mesela hani beşinci girişim deneyişim bu. Öyle olunca da artık hayattan da öğrendiğimiz hatalardan da ders çıkararak ileriye gidiyoruz her zaman. Yani buradan tek söyleyeceğim şey vazgeçmemek. Düştüğümüz an yeniden ayağa kalkıp ileriye gitmek lazım ki başarabilelim.